Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu günlerimiz olsun inşallah. Hep beraber. Bugün sizlere iğne oyasını aratmayacak, tülbentlerimize yakışacak güzel tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelim bu şekilde oldukça da güzel ve kolay bir model. Böyle bir pırpırları var üstlerinde arkadaşlarım. Onları da bu meyve sularımız, süt kutularımızdaki olan pipetlerimizi değerlendireceğim. Model olarak bu şekilde güzel bir model. Hadi başlayalım. Başlamadan önce de kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bana yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca çok teşekkür ederim. Ve modelime başlıyorum. Haydi bakalım. Şöyle tığımı yanıma alayım. Makasımı, çakmağımı şöyle kenara alıyorum. Pipetimi de şöyle ben kestim ki daha kolay, rahat çalışabileyim diye. İpliklerim burada. Güzel bir renk tonumu hazırlamış oldum. Haydi bakalım şimdi. Şimdi bu tığ batlarımızı iki zincir çekerekten hazırladım. Bu ara suyumuzu da modelimizde, tığ battılarımızda diyebiliriz. Yani çok güzel bunlar. Burada ara kısımda 5 tane hazırlayacağız. Şu an 3 tanesini hazırladım. 2 tanesini de beraber yapalım. Daha sonra devamını ayarlayalım. Haydi bakalım. Şimdi 2 tane zincir çekeceğiz. Bir tanesini hazırlamıştım. Bir tane daha çekiyorum. 2 zincir çekip bir kere başını doluyorum. Hemen tığ battımın yanındaki tığ battısına batıp 2 ve 2 de çıkıyorum. 4 tane zincir çekip tepesine bir pıpırcık yapıyorum. Şöyle arasından giriyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve aşağı iniyorum. Hemen yandaki tığ battısına. Şu şekilde tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Bir tane daha yapalım. Hemen yandaki tığ battısına batıyorum. 2 ve 2 de çıkıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Hemen şu ara kısmından giriyorum. Kapatıyorum. Ve 2 tane zincir çekip aşağı iniyorum. Sıradaki tığ battısına batarak da. Şöyle bakın, ara kısmına 5 tane tığ battığımızı bu ara suyumuzu hazırlamış olduk. Daha da geniş yapabilirsiniz dilerseniz. Şimdi modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce 2 tane zincir çekip sıradaki tığ battısına batıyorum. Bunu 3 tane de çekebilirsiniz tülbentlerinizde büzme yapmasın diye. Ben 2 zincir çekerekten hazırladım. Şöyle 2 zincirimi çektikten sonra şöyle hazırlamış oldum. Bir kere başını doluyorum. Hemen sıradaki tığ battısına başını bir kere arada zincir çekmiyorum. Direkt olarak bu aradan giriyorum. 1, 2 ve 2 de çıkıyorum. Buraya küçücük bir kutucuk hazırlamış olduk. Şimdi buraya 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kutucuğumuzun içine giriyorum.
Ve kapatıyorum. Sık iğne olarak kapatacağız. Yani başını almadan direkt olarak batıyorum. Ve kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şöyle arka yüzüne dönüp 5 tane zincir çektiğimin tam orta kısmından birleştirip kapatıyorum. 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi modelimin ön yüzüne döndürmüş oldum. Bu küçük kutucuğumuzun içine girip kapatıyorum. Tekrar aynısından bir tane daha yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip kutucuğumuzun içine giriyorum. Sık iğne olarak 1, 2, 3 tane zincir çekip arka yüzüne döndürüp 5 zincir çektiğimizin orta kısmından kapatıyorum. Tekrar 8 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 7 ve 8. Yine ön yüzüne döndürdüm. Aynı yere tekrar yine bir batış yapıyorum ve kapatıyorum. Şu şekilde bir sinek kanatlarımızı oluşturmuş olduk. Şimdi normalde bu sularımızı yapmadan önce iki tane şu ara kısmımızda zincirimiz vardı. Tekrar yine iki zincir çekip sıradaki tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. Bir tane daha iki zincir çekip sıradaki tığ battısına batıp kapatıyorum. Bundan sonra şu aradaki modelimizi yapıyoruz arkadaşlarım. Sulara yapıyoruz. 2 zincir çekip başını bir kere alıyorum. Sıradaki tığ battısına batıyorum. 2 ve 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girip kapatıyorum ve 2 tane zincirle aşağıya iniyorum. Sıradaki tığ battısına. Tığım dolaştı. Tekrar 2 tane zincir, sıradaki tığ battısına 2 ve 2 de çıkıyoruz. 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girip kapatıyorum. 2 tane zincirle aşağı iniyorum. Ara sularımız bu şekilde arkadaşlar. Bir tane kalmıştı, onu da yaparım. Şimdi modelimiz bu şekilde. Şöyle tığımdan daha hafif de düzeltebilirsiniz. Tığınızı alta getirecek şekilde. Evet. Şimdi ilk sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi beyaz rengimize geçiyoruz. Evet, ipimi sabitlemiş oldum. Beyaz rengimi aldım. Şimdi modelimi alıyorum. Modelimde 8 tane zincir çektiğimiz yer vardı arkadaşlar. Oraya şöyle tığımı geçiriyorum ve kapatıyorum. Birleştirmiş oldum. Şimdi buraya bir tane zincir çektim. Başını bir kere doluyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Buradan da ilmeğimi alıyorum. Şöyle 1, 2 ve 2 de çıkaraktan şu şekilde bir ayar yapmış olduk. Şimdi buraya 6 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 5, 6 tane zincir çektim. Şu ara kısmımıza giriyorum. Beyazımızı yaptığımız araya. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar yine aynı yere Toplamda 3 tane olacak. Bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 5 ve 6. Aynı yere tekrar bir daha girdim. Şimdi kapatalım. Bir tane de zincir çekelim. Şimdi bu orta kısmımız 3 tanecik böyle pırpırcığımız oldu. Şu orta kısmımızı yapmış olduk. Şimdi rengimize geçiyoruz. Evet. Şimdi ipimi koyu bir renk tonuma aldım. Koyu mavi tonumu aldım. Turuncu rengimden ilkini yapmıştım. Diğerini de farklı bir renk tonu yapmak istedim. Şimdi modelimi arka yüzüne döndürüyorum. Ve bu yeşille beyazımızın arasındaki olan kısmımızdan şuradan bir batış yapıyorum. Sık iğne olarak başına almadan birleştiriyorum. Buraya 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çektikten sonra beyazımızın ortasından girip sık iğne olarak kapatıyorum. Tekrar bir 6 zincir. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu sefer diğer beyazımızın ortasından girip kapatıyorum. Şu şekilde. Tekrar 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, pardon takıldı. 6. 6 tane çektikten sonra diğer tarafa geçiyoruz. Diğer beyazımızın içinden geçmiş olduk. Toplamda 3 tane vardı. Tekrar bir 6 zincir daha çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu sefer bu 6. zincirimizi yeşil tonumuzun içine batıyorum. Buradan girip kapatıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne döndürüyorum. Şu ilk sıramız bu şekilde oldu. Koyu renk tonumuzdan. Bir zincir çektikten sonra dibine batıyorum ve sık iğne olarak kapatıyorum. Şimdi burada pırpırlarımızı yapacağız. 2 tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp hemen pipetimi alıyorum. Şu şekilde. Farklı bir aparat da kullanabilirsiniz. Ben bu pipetimi kullanmak istedim. Şimdi buraya her 6 zincirimizin içine 6 tane pipetimizden pırpır yapacağız. Şimdi bu birinci oldu. Yaparken de 2 tane zincir çekip de yapıyoruz. 1, şöyle 2 tane zincir çekiyorum. Arasından geçiriyorum. Tekrar yine devam. 2 tane. 3 oldu. 4. Tekrar yapayım. 5 oldu. Bir tanecik daha yapalım.
6 tane. Şimdi 6 tane yaptıktan sonra şöyle başını ilmeğimi aradan böyle geçiriyorum. İpi üzerine almış oluyorum tığımın. İlmeğimin arasından geçirip bir tane sık iğne yapmış oluyorum. Sonra bir tane de diğer 6 zincir çektiğimizin içine girmiş oldum sık iğne olarak. Şimdi buraya da gene 2 zincir çekip şu 6 zincirimizin üzerine tekrar gene bir 6 tane pırpırımızdan yapacağız. Böyle devam ediyoruz yine. Arada bir de kaydıralım ki daha kolay çalışmamız olsun. 2 zincir aradan geçiriyorum. 2 oldu. 3 4. Oldukça da zevkli bir model arkadaşlar. Bu da 6 tane oldu. 6 tane olduktan sonra ipimi şöyle aradan geçiriyorum. İlmeğimin de içine girip bir tane sık iğne yapmış oluyorum. Ki bu tarafa geçmek için de buraya da bir sık iğne yapmış oluyorum. Birleştirdim. Tekrar yine devam ediyorum. 2 zincir çektim. Şimdi tekrar yine kaydıralım. Aradan da şöyle sıkıştıralım. 2 3, 5, 6 oldu. Şimdi tekrar yapacağım. Takıldı. Bu iki tane zincir çekmemizin sebebi de arkadaşlar daha sonra göstereceğim bittikten sonra. O çok kolaylık olacak. Şimdi 6 tane yaptıktan sonra tekrar yine ilmeğimi tığıma doladım. Bir sık iğne yaptım ve sonuncu olarak yandakine yine sık iğne ile batmış oldum. Tekrar yine 2 zincir pipetten geçiriyorum. Şimdi biraz daha kaydırayım. Şimdi şu tarafa aşağı indirelim. Tekrar devam ediyorum. 2, 5, bir tanecik daha yapalım. 6 tane yaptıktan sonra böyle sıkıştıralım. Tekrar yine ilmeğimi şöyle dolamış oldum tığıma. Buraya bir sık iğne yaptım. Şimdi bir tane de başlangıç olan yeşilden bir de sık iğne yapıyorum. Birleştirmiş oluyorum. Başlarken de buradan birleştirmiştik. Şimdi bir de 2 zincir çekip keserken kolaylık olsun diye. Sonra yakacağız. Şimdi modelimiz bu şekilde. Ben ipimi kesip çakmakla kamera yakınım olduğu için arkadaşlar yakamıyorum. Hemen kesip geliyorum. Birlikte çıkartacağız.
Evet. Ben çakmağımı yakmış oldum arkadaşlar. Şöyle ipimi de kestim. Hazırladım. Şimdi birlikte hadi hayırlısıyla yapalım bakalım nasıl olacak. <laughs> Ben de merak ediyorum güzel duracak mı acaba diye. Şöyle yavaşça pipetten çıkartmaya çalışıyorum. Evet, pipette işim bitmiş oldu. Model bu şekilde duruyor. Hafiften şöyle bir yanlamasına kaydırıp sonra şu taraftan şöyle bir aşağı doğru esnetme yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle de daha da yakına gelebilirim. Şimdi yanlamasına kaydırmaya çalışıyorum. Şöyle de biraz esneterekten de. Bakın şimdi bu şekilde oldu. Yani pırpırlar biraz sağa sola dönüyor. Ama biraz önce demiştim iki zincir çekmemizin sebebi diye. Tığ aşağıda olsun arkadaşlar. Üstte oldu mu mutlaka bir takılma yapıyor. Şöyle tam net olarak da göstereyim. Şimdi iki parmağımla şöyle tutuyorum arkadaşlar dibinden. Şimdi sıkıca tuttuğunuz zaman tığınız aşağıda kalsın. Hafiften şöyle pırpırlarımızı düzelteceğiz. O düzeliyor. Şu şekilde biraz çok olduğu için ister istemez şöyle de oynatabiliriz. Bakın bu şekilde. Şuradan da yapalım birazcık da. Yine tığımız aşağıda olsun yoksa takılıyor. Gerçekten güzel bir model. Evet, umarım güzel anlatabilmişimdir. Arkadaşlar ben de düzeltmeye çalışıyorum <laughs> uzaktan takılıyor diyecek diye. Bakın bu şekilde. Gerçekten hoş oldu. Şimdi şunları da düzeltebiliriz. Evet. Bakın modelim bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani ütüye de gerek yok. Çok da güzel duruyor. Daha da güzel yapabilirsiniz bu pırpırlarınızı. Ben belki güzel yapamamış olabilirim. Bu şekilde arkadaşlarım. Evet. Beni izlediğiniz için tekrar yine söylüyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Şöyle koyalım.